Gül.
Bak kuşumu.
Ya duydum ki sen beni satmışsın. Kuş almışsın. Bunu bana nasıl yaparsın?
Onu alırsan o da senin tırnaklarını.
Cici kuş gel bakayım buraya ya. Sen Derya Gül'le kanka mı oldun? Gel buraya. Gel. Derya Gül sen ne yapıyorsun?
Ben de onu oynuyorum.
Tabletinle mi oynuyorsun? Ne oynuyorsun bakayım? Neler yapıyorsun? Yemek mi yapıyorsun kediciğine? Cici kuş gel bakayım, çok güzelmiş. Ben bu kuşu bir alayım da götüreyim. Gel cici kuş. Aa, tırnaklarımdan korktu galiba Derya Gül. Değil mi?
İşte korkuyorum.
Derya Gül abur cubur yer mi kuşun? Abur cubur getireyim mi buna?
Hayır.
Yemez mi? Neden?
Kuşlar abur cubur ne?
Ne yerler? Söyle bak.
Ben
Heh, ne yiyecekler? Cici kuş gel hadi cadı teyzene gel. Seninle gezmelere gidelim, oynamalara gidelim. <gasps> Derya Gül seviyor mu seni kuşun? Ne demek çarpı? Bana ne, ben onu çok sevdim. Bak gel cici kuş tırnaklarıma gel. Çıkarma tırnağımı, yine çıkardı, canım acıyor, tak tak tırnağımı. Ya bak attı yaramaz kız, getir çabuk o tırnağımı.
<laughs>
Çabuk al, çabuk tak çabuk. Aa bak Derya Gül tabletin üzerine çıktı kuşun. Bak bak ne yapıyor Derya Gül, çıktı çık. Aa, aa bir yerlere dokundu galiba. Gel bakalım cici kuş gel. Aa, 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 parmağım, parmağım ısırdı.
İşte öyle oluyor.
Aa, parmağım ısırdı Derya Gül bu ya.
İşte öyle oluyor.
Evet gel. Gel bakalım. Aa, ısırıyor bak daha bilin ya bu cadı kuş, gel buraya. Gel buraya çabuk. Gel.
Ben sana bir de sihirli yemek yapayım da gör.
Ne sihirli yemeği. Ben bu kuşu alıp götüreceğim şimdi.
Hayır.
Derya Gül, Derya Gül korkuyorum. Bu da kim ya? Çok çirkin bir şey bu ya. Kocaman kocaman tırnakları var. Gel buraya.
Geldim geldim dur.
Ben cadı teyze. Çabuk gel buraya cici kuş. Gel çabuk. Alacağım seni şimdi gel. Gel elime gel gel.
Gel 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 gel.
Cici kuş gel. Derya Gül saklasana beni ya, çok korkuyorum. Bu ne böyle? Derya Gül ne diyor bu ya?
Hayır.
Derya Gül ne diyor bu kuş ya? Çabuk kuşunu al Derya Gül.
Sana bir sihirli kek yapayım.
Ben de bebeğini alayım mı Derya Gül, ne yapayım? Ya da kafesini alıp götüreceğim.
Hayır. O daha oluyor.
Bebeğin uyuyor mu? Gülüyor. Kuş kayboldu Derya Gül. Nereye gitti kuş? Saklandı galiba, göremiyorum. Hii, nereye gitti kız bu kuş? Çabuk bul, çabuk şu kuşu bul çabuk.
Hayır.
Nerede bu kuş? Nerede dedim sana, çabuk söyle. Hii, kuşun kayboldu Derya Gül. Bak ben almadım, sonra bana suç atma bak. Bak burada Derya Gül çıktı. Hii, aa, topu da mı var onun? Aa, topuyla oynuyor Derya Gül. Hii, topuna bak sen.
Yok.
Aa, Hii, bana mı yaptın?
Bunu Hadi.
Çok güzel olmuş. İyi ben hepsini bitireyim.
Bana bir şeyler alıyor.
Hii, bana bir şeyler olmuyor. Ben şu kuşu kafaya koydum ya. Gideyim de bu kuşu abur cubur getireyim, beraber yer misiniz? Sihir falan yapmayacağım ya.
Evet. Tamam.
Aa bak nasıl oynuyor bu topla bu kuş ya.
Evet. O topunu çok seviyormuş.
Gel bakalım cici kuş, gel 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 gel.
Bana söyledi.
Gel cici kuş. Ya tırnağımı koparma ya, bırak tırnağımı. Ya tırnağımı koparma ya. Ya tak çabuk tekrar tırnağımı. Ya tırnağımı tak çabuk. Ya, ya çıkarma bir daha tırnağımı ya.
Aa, ben çıkar takamadım. Ha.
Aa geldi kız geldi. Gel cici kuş gel bakalım. Dur korkma. Aa mısır falan da var mı? Sen mi verdin kız bu mısırı falan? Nasıl yiyecek bu kuş mısırı?
Hayır.
Dur bakayım şu topu çekelim biraz. Tırnağımla çekeyim. Aa aldı kaçıyor, bak şunun beterliğine bak, gel buraya çabuk dedim sana. Aa. Gel cici kuş gel.
Onu oynatırsan önce senin elini ısırır.
Elimi mi ısırır? Aa seni ısıracak galiba.
Evet.
Deryagül, Deryagül çekil oradan, kız seni ısıracak kuşu. Bak çok yaramaz. Aynı senin gibi bu kuş da ya.
Gel. Gel abla.
Hiç yerinde durmuyor. Bak kanepenin altına gitmesin, tut. Bak bak neler yapıyor.
Gel, gel, gel.
Aa çok seviyor. Ya, ya bu kuş çok akıllıymış.
Gel.
Derya Gül nereden aldın bu kuşu?
Ee, biraz bizim komşumuz vardı, ondan aldık.
Bu kuşu sana baban almıştı, ben hatırlıyorum Derya Gül ya, ne komşusu ya.
Evet, bu babam almıştı.
Hadi getirelim şu kuşu, şunun altına geçelim dur.
Hadi gel. Gel. Gel.
Abur cubur yemez mi şimdi bu Derya Gül ya?
Gel ya. Bak.
Yer mi? Getireyim mi?
Belki ya.
Abur cubur getireyim mi size? Cici kuş.
Evet, yedik.
Cici kuş abur cubur getireceğim size, tamam mı? Yiyecek misiniz? Gel buraya.
Evet.
Gel buraya dedim sana.
O, o galiba yemeyecek galiba.
Gel buraya. Yemeyecek mi?
Şaşkın şaşkın bakıyor.
Ee, çektim işte bak. Ay çok korkuyorum, bu ne ya böyle? Korkuttun beni kuş. Cadı kuş. Asıl cadı sensin bence, çok fenasın ya sen böyle. Ya bırak dedim sana Derya Gül, bırak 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 beni. Bırak beni. Kuşu şimdi alacağım, bırak beni dedim sana Derya Gül.
Kuş, anne bak, cadının elini tuttum.
Aa adı Nane miydi?
Evet.
Aa Nane. Ben onun adını ben onun adını ne koysam ki ya, Nane çok tatlı bir isim olmuş ya. Onun adını ben başka bir şey koyacağım.
Hayır.
Düşünmem lazım.
Hayır.
Ne koysam? Ya Nane çok şirin olmuş ya. Cadılar, cadılar şirin.
Sana para verdim. Sana para verdim.
Ya para falan istemiyorum ben. Bu kuşu istiyorum ya. Gelmiyor bak, kaçıp duruyor.
Hayır, hayır.
Bak aa, aa, aa topu da götürüyor. Ya bırak dedim sana, elimi bak yine tuttu elimi.
Nerede bak? Cadının elini tuttum.
Ya bırakın beni ya. Aa, iki tane cadının içine düştüm ben. Bırakın beni ya. Abur cubur getireyim size, bırakın da beni ya. Bırakın çabuk.
Tamam da.